Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Minecraft Survival oynuyoruz. Arkadaşlar, bu evi bu videoda artık bitireceğiz. Yani bayağıdır uğraşıyoruz. Ev...
Uğraşıyorum.
Oğlum ben de uğraşıyorum.
Sen kum topla, tamam.
Ben odun topluyorum. Tamam. Ya ev güzel oluyor. Evi bitireceğiz. Ben şu tarlayı da aslında bitirebilirim ama odun işlemi daha önemli. Odun toplamak. Şimdi gidip odun toplayacağım.
1, 2.
Yani bu sefer çok hızlandırmayacağım burayı. Odun toplama işini bu sefer hızlandırmayacağım. Dur şu creeper'ı öldürelim. Dur kılıçla öldürelim de baltanın canı gitmesin. Hop. Puh. Tamam. Tamam.
Heh, tamam.
Ya bak bir bölüm keşif oldu. İki bölüm ev yapma oldu.
Sonra boya.
Hatta 3. 3 video ev yapma oldu.
Bu videonun da yarısı ev yapma olacağı için belki hepsini bilirim. Çünkü çatı biraz uzun sürecek. Çatıyı biraz bir proje düşüneceğim.
Al sen şunları. Ben artık şu...
Yeter ya bu kadar odun herhalde.
İnşallah yeter. Ben o zaman kum toplayayım biraz. Tamam dur, bu kürek yetmez. Bir tane kürek yapayım.
Edit değil muhtemelen. Ya güzel vuruşları yapıyordu ya da edit, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Güzel vuruşları kendi galiba böyle gösteriyordu. Camları koymaya başla istiyorsan yavaş yavaş.
Tamam. Bu kenarlar hep cam şimdi değil mi?
Hı?
Bu kenarlar hep cam değil mi? Bir şey eklemeyeceksin.
Hı hı. Boşluk olan.
Aa dur bir saniye. Sen burayı yanlış yapmışsın. Buraya bir kat daha şey.
Nasıl, ne yapmış?
Buraya bir kat daha şey çekmek lazım.
Ne olmuş? Hani bak.
Slab'ler. Aslında ben bunu ince camla mı yapsam acaba?
Ha. İnce camla yap. Kır onları. İnce cam daha güzel durur ama. Böyle kare kare bu ne? Minecraft mı oynasın falan, şaka.
<laughs>
Benim bu arada üst kat aşırı güvenli. 6 tane kapı var.
Ben gidiyorum abi.
Git.
Hem videom da sessiz olur.
Konuşmayacağım. Ben bu kadar cam pişirmesem iyiydi ya. İnce cam yaptım yani.
Çatı bitiyor ha. Çatı kolaymış ya, ben uzun sürecek sandım.
Lan yetişmiyor mu?
Bitti. Hayırlı olsun.
Kenarlara meşale koyayım, parıldasın, güzel dursun.
Var mı lan şey? Orada mı? Oradaymış, tamam. Ben bu slab'lerin aralarına şey koyacağım. Slab'le camın arasından yine slab koyacağım. Kötü gözüküyor. Aa bak burası da kötü gözüküyor mesela ama yapacak bir şey yok.
Bakayım nasıl gözüküyor.
Kapı var yani.
Böyle mi gözükecek bu?
Evet.
Oraya ne eklesek? Bilmiyorum ki.
Ya da oraya şey yapalım. Ama blok koysak yine olmuyor.
Neyse böyle kalsın. Çok kötü duruyor mu? Alışırız herhalde ya, değil mi?
Ama şuraları kesin şey koymamız lazım. Kapıyı boş ver de.
Ben de koyayım bakayım.
Ben yarım basamak yapacağım.
Niye?
Şuralara koyacağız yani. Camın üstüne.
Yok, ben de üstü doldurayım.
Lan! Aha zombi köylü.
Kıştır onu.
Ama bu kaybolacak. Bunun eline bir şey vermek lazım. Hadi abicim al şunu ya. Yine şu creeper. Dur. Allah. Oh ölmedi.
Patladı deme, sıçarım kafana.
Çup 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 çup.
Anne dur ya.
Hani bakayım. Oh tamam. Zor kurtuldum bak sıçmaktan kafana.
Oğlum. Oğlum niye öldürdün lan?
Aa, öldürdüm ben. <laughs>
Ya niye öldürüyorsun oğlum? Göz göre göre öldürdü ya.
Ay onu lan kafam yamuldu be. Şuraları torçla ha.
Lan niye öldürdün onu? Zaten yılda bir kere görüyoruz.
Tamam, bir yıl daha bekleriz o zaman.
Aa dur, ben slap yapacaktım, unuttum dur.
Ev bitti. Ben şimdi yatağımı matağımı alayım. Aha creeper. Git lan suya. Git suda patla. Gel patla. Heh tamam. Slap'le ne yapacaksın oraları? Araları mı dolduracaksın?
Evet.
Heh oldu, güzel de oldu, tamam. Dur bende slap var mı? 8, 64 artı 8 var, güzel, ben üst katı doldurayım. Kapının o aralara koy. Neyse kapıyı sen elleme, ben yapacağım kapıyı. İyi, görüntüsü bozulmadı evin.
Hayır ya. Ha dur, şöyle yapabilirim.
Ne oldu ki?
Fener koyacaktım da. Dur. Şu bir tane slab yapmam lazım. Şu sandıkta var mı? Yokmuş.
Aslında meşaleleri kırıp slap şey neydi lan, fener koyabilirsin.
Sen bana bir tane slab versene.
Slap mi? Ha.
Heh tamam.
İskelet abi şey yapıyor, ateş ediyor.
Lan dur, öleceğim. Öl lan. Lan aim'im. Ha. Niye? Tamam.
Güzel oldu ya. Dur, video kaç dakika olmuş ona bakayım. 18 dakika olmuş lan.
Güzel. Meşale versene.
Meşale al.
Ben şöyle şurada uyuyacağım. Şu tepeleri ışıklandırayım. Girişimi ışıklandırayım.
Ben artık şu tarlayı yapayım ya. Tarlayı bayağı erteledim.
Aynen. <laughs> Oğlum 5 bölüm geçti. <laughs> Ama ev çok güzel oldu ya. Tam böyle Çin işi. Çin production. Ben şimdi evimi yapmaya başlayayım o zaman. Dekorasyon. Dekorasyonlar başlasın. Şimdi şöyle chest yapayım. Tam bitti. Tamam.
Tamam. Bunlar büyüsün. Hatta kemik var mı?
Dur bir de.
Kemik yok.
Ben birazcık odun toplamaya gidiyorum. Sende odun var mı?
Bakayım. Slab var. Kumları atabilirim artık. Lazım değil artık.
Yo, ben üstüm benim evde en sol köşede odun chest'i var, ona koy. Tabela mabela yapacağım. Fırın falan koyacağım da taş maş hiçbir şey yok bende. Madene gitmedik. Daha demir de örmedi elim.
Benim gördü de kova yaptım onda da.
Yanımızda şey var ha, öbür bölüm aslında demir set olursak Nether'a gideriz direkt. Nether dibimizde zaten portal kanısından.
Şimdi şu toprağı alayım.
Otları kırarak gez he. Etraf güzel gözüksün.
Bir de benim evin altına böyle göçük gibi bir yer var. Orayı da bir kapatırsın. Ben de koyayım şöyle oraya. Şimdi şuraya crafting table'ımızı koyalım. Sonra şuraya bir chest yapalım bir tane. Sonra şuraya benim eşyalarımı koyacağız. Sonra birkaç tabela yapayım. Odun. Dur. Tahta.
Ulan kıl payı ya.
Ben şimdi azıcık taş kazacağım. Şuraya da bir maden girişi yaparız. Ama şuraya değil, ben bir azıcık taş kazayım. Bir yere bir maden girişi de yaparız. Ben artık bir taş maş alayım ya biraz. Güzel oldu ama onun üzerinden kaç? Ha?
Ne?
10 üzerinden kaç ev?
Allah 10 üzerinden 10 ya, güzel.
Böyle çok değişik yaptım ilk defa. Ama çok uzun sürdü ya. Kaç saat? Bir saat, 1,5 saat sürdü.
Crafting table da koyayım şuraya.
Başka ne koyulur ya? Şuraya bir iki chest koysan oradan çıkanları koyarız.
Ama bende odun yok.
Oh be, hele şükür ev bitti. Sadece dekorasyon kaldı.
Bir tane olta yapacağım ya. Şimdi meşe basamak. Buna gerek yok. Şimdi ben bir tane chest yapayım.
Oha, bir ağaçtan 3 elma düşmüş lan.
Ay bunun doluydu değil mi? Çabuk çabuk bunlar kaybolmadan. Chest alabilmiş miyim? Hayır. Çabuk. Lan chest attım. Tamam.
Aldım ben geri kalanı. Şimdi kaç tane daha chest yapalım?
Şimdi şunları koyalım bir. Tamam. Envanteri güzelce boşalttım. Şimdi ben ne alacaktım buradan? Koydum da birkaç şey almam lazım. Şunu al, şunu al. Başka da bir şey gerek. Dur, şunu koy. Şunu da koy. Şunu al ya. Şunları dikeriz.
Şunları da alayım. Hatta şunları da alayım. Üşenmeden.
Sende taş var mı?
Taş yok. Madeni doğru düzgün gitmedik ki. Sadece birazcık taş aldık.
Gel ma. Ha, şeker kamışı örnek sen suya. Hatta bizim yere doğru bir su geçidi yap. Yakın olsun böyle gitmek. Ben şuradaki yemekleri alayım.
Şuradaki göle yapacağım ya. Çok uzak olmayacak.
Ama böyle kanal yap. Böyle farm gibi dursun.
Dur, bunlar kumda daha hızlı şey büyüyordu değil mi?
Kovan vardı ya. Neydi? Kumda daha az ya değil. Aynen kumda daha az, pardon karıştırdım. Bir tane de at yapalım. Her yerde at var. Bir yerimiz yok. Aa köy var lan. Dibimizde köy var.
Harbi mi lan?
Yemin ederim gel.
Neredesin?
Oğlum bir baktım dedim bu ne lan böyle ev var burada. Azıcık göz ucuyla baktım, bekle dur şunları koyayım beraber gidelim.
Dur bakayım.
Göz ucuyla baktım dedim bana la böyle böyle değişik ev bu. Bizim ev mi la dedim. Arkada değil mi dedim. Bir baktım köy evi. Ananı dedim.
Aa harbi lan. <laughs> Ulan dibimizdeki
Çok güzel oldu ha bu. Değil mi?
önümüzdeki şeyi görmemişiz biz.
Biz gezmedik ki etrafı.
<laughs>
Bekle ama hemen alma her şeyi. Bekliyor musun?
Aha, ya alınacak bir şey yok ki, bir ekmek var o kadar.
Yani ekmek çok önemli şu anlık. Yemek ihtiyacımız çok yok ama ekmek tabi sınırsız olursa çok güzel olur.
Ben zaten
Güzel ha, burada köylülere şey yaparız, çekeriz falan. Demir farm yapmak kolay olur. Ama köy küçük. Köylü de yok galiba ya.
köylüler uyuyor şu anda. Allah! Dur.
Ne oldu?
Az kalsın demir golem beni öldürüyordu.
Tarlaları çal he. Tarladaki her şeyi al.
Aynen alacağım şimdi. Şu demir golemi keseceğim.
Ben tarlanın yanındaki odunları bile alacağım.
Tohumları bana sal.
Bunları ben de işte ne gelir.
Tohumları bana atsana.
Bu tarladan çıktı hepsi. Aha şu çanı çalalım. Ay çalalım diyor. Çalalım.
Ama burada demirci masası var, alıyorum onu.
Al.
Lan.
Burada bir tane köylü var, güzel.
Ha.
Ben samanları alıyorum.
Şunları da öldüreyim ya.
Köylüleri öldürme.
Yok, koyunları diyorum. Video 31 dakika olmuş. Bence bitirelim.
Aynen. Gel şu evde bitirelim. Şu evimin önünde.
Evet arkadaşlar, artık bu videonun da sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda hoşça kalın. Bay bay.